Merhaba, ben Navek Okçuluk'tan Burak Başaran. Bu videomuzda sizlere rodlar, bir diğer adıyla stabilizörler nedir ve nasıl kullanılır onu anlatacağım. Rodlar, yayın performansını arttırmak için kullandığımız aksesuar grubudur. Yan rodlar, extender ve bar, ön rod, damperlar, ağırlıklar bu grubu oluşturur. Başlangıç seviyesinde sadece ön rod kullanılabilirken ileri seviyelerde gruptaki tüm malzemelere ihtiyaç duyulur. Klasik yay ve makaralı yaylarda da kullanım farklılıkları vardır. Örneğin makaralı yay sporcuları genel olarak ön rod, tekli bar ve tek rod kullanır. Klasik yaylar ise gruptaki tüm malzemeleri kullanır. Rodların en önemli özelliği atıştan sonra yaydaki sarsıntıyı emmesidir. Malzeme kalitesine göre emdiği titreşim miktarı değişir. Başlangıç seviyelerinde alüminyum rod yeterli olurken ileri seviyelerde karbon rod performansınızı arttıracaktır. Ayrıca kiriş yükünü azaltıp yaydaki dengeyi arttırdığı için okun çıkışına etki edebilecek faktörleri en aza indirir ve daha iyi nişan almamızı sağlar. Rod uzunlukları, ağırlıkları ve hatta rodların yere olan açıları bile yayın dengesine etki eden faktörlerdir. Örneğin nişanımızda aşağı yukarı yönlü hareket varsa ön rod boyu kısaltılır veya takılan ağırlık miktarı azaltılır. Ya da yan rodların açıları yukarı yönde değiştirilerek denge sağlanır. Aynı şekilde atış esnasında sağa sola hareket varsa rod uzunluğunu arttırmak veya ağırlık eklemek gerekir. Ya da vebar açıları aşağı yönde değiştirilir. Bu yüzden rod takımları kişiye özel olarak seçilmeli ve ayarlanmalıdır. Daha dengeli olan yayımızla hedefte oklarımız daha küçük gruplar verecektir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.